Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 34. ayeti kerimesinde geçen saliha kadınlar kocalarına karşı içten davranırlar ayetindeki saliha kadından kastedilen nedir? <clears throat> Saliha kadın kimdir? O ayetteki o kavrama binaen bugünkü dersimizde saliha kadının vasıflarını inşallah incelemeye çalışacağız. Saliha kadın kocasının varlığında da yokluğunda da kendini ve ırzını korur. Tabii kadının ırzını koruması denilince ilk akla gelen nedir? Tesettürdür değerli kardeşlerim. Tesettürün emredilmesinin hikmetlerinden birisi kadının ırzına kimse musallat olmasın içindir. Saliha kadın yüce bir edep ve güzel bir ahlakla süslenen kadındır. Evet, kadının süsü günümüzdeki kadınların güzelleşmek için kullandığı malzemeler değil, kadının süsü dinimize göre edep, haya ve ahlaktır. Kadının esas bu güzelliği, kadın 100 yaşına da gitse bu güzelliği gitmez. Öbür güzellikler gidebilir. Öbür süsler belirli bir yaştan sonra işine yaramayabilir. Ama bu bahsedilen hakiki güzellik devam eder. Saliha kadından çirkin söz duyulmaz. Saliha kadının kalbi temizdir. Saliha kadından kötü arkadaşlık görülmez. Saliha kadın kocasına yumuşaklıkla muamele eder. Saliha kadın kocasına güzel söz söyler. Saliha kadın kocasının veya bir başkasının yaptığı nasihatı kabul eder. Saliha kadın tartışmacı, mücadeleci ve kibirli değildir. Saliha kadın Cenab-ı Hak'la olan ilişkisini korur, daima iman ve takvadan elde ettiği sermayesini artırmak için çabalar. Yani sürekli bir gelişim içerisindedir. Saliha kadın hiçbir farzı bırakmaz ve nafilelere karşı da isteklidir. Saliha kadın sadece farzlarla yetinmez, sürekli kendini geliştirir. İbadette de nafilelerle Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak için çaba sarf eder. Saliha kadın Allah'ın rızasını her şeyin önüne geçirir. Saliha kadın çocukları için iyi bir eğitimcidir. Onları İslam'ı, ahlakı ve Kur'an'ı öğretir o çocuklara.
Şimdi değerli kardeşlerim, saliha kadın demek bu anlamda iyi bir öğretmen demektir. Yani İslam'da çocuk eğitiminin belki yüzdelik olarak %70, %80'ı anneye bırakılmış. Bu anlamda Müslüman anne nasıl olmalı? Saliha kadın nasıl olmalı? İyi bir donanıma sahip, iyi bir eğitimci olmalı. Çünkü o çocuğun ilk öğretmeni o olacak. Dolayısıyla kadınların eğitimi bu noktadan son derece önem arz ediyor. Evet, saliha kadın Allah Resulü'nün sevgisini taşıdığı gibi bu sevgiyi çocuklarına da aktarır. Saliha kadın insanlara yardımcı olduğu gibi bunu çocuklarına da öğretir. İnsanlara yardımcı olma şuurunu çocuklarına da kazandırma gayreti içindedir. Saliha kadın yalnızca çocuklarının dünyevi olarak şöhret, mal, mülk, diploma sahibi olmalarını istemez. Aksine takvada, ahlak ve ilimde mertebe sahibi olmasını ister. Şimdi değerli kardeşlerim, bir insanın hem maddi hem manevi olarak terakki etmesi Allahü Teala'nın insana yüklediği sorumluluklardan birisidir. Dolayısıyla bu konuda çocuğa rehberlik yapacak olan kimdir? İşte bu ayette ifade edilen saliha kadındır. Evet, saliha kadın kocası kendisinde baktığında kocası sükunet bulan ve kocasına bu sükuneti bulduran kişidir saliha kadın. Saliha kadın kocasını hiçbir zaman ihmal etmez. Aile fertleri arasında kocasını hiçbir zaman ikinci sıraya düşürmez. Bu da son derece İslam ahlakındaki nezaketi ifade eder değerli kardeşlerim. Şimdi düşünsenize, mesela bir kadın kocasını asla ikinci sıraya düşürmüyor. Hep önde tutuyor. Hep el üstünde tutuyor. İlla ki bunun kazanımı kime olur? O saliha kadına olur. Saliha kadın kocası evine döndüğünde onu kapıda güler yüzle karşılar, evinden çıkarken de güzel sözler ve dualarla yolcu eder. Saliha kadın üstünü, başını ve evini temiz, tertipli ve güzel tutmaya dikkat eder. Kocasının nefretini celbedecek nahoş görüntü, kötü koku ve benzeri menfiliklerden de kaçınır saliha kadınlar. Saliha kadınlar ev işlerinde ve çocuklarının hizmetinde kendisini çok yorulmuş olsa bile bunu belli etmezler. Kocasının yanında yüzünü ekşitmezler. Onların sıkıntılarını paylaşır, tatlı diliyle teselli kaynağı olur, yorgunluğunu atmasına yardımcı olur.
Dolayısıyla bu anlamda saliha kadın insan psikolojisini bilmesi gerekir değerli kardeşlerim. İnsan psikolojisini bildiğinde kocasına hangi aşamada, hangi dönemde nasıl davranması gerekir? Bunu hemen pratik bir şekilde gereğini yerine getirir. Saliha kadın kocasını memnun edebilmek için kocasının hislerini, ideallerini, ilgi alanlarını, zevklerini iyi anlamaya gayret eder. Mesela kocasının yemek yiyeceği, dinleneceği vakitleri iyi takip eder. Yani bunları hangi vakitte yapmayı alışkanlık haline getirmişse o vakitleri gözetip hazırlığını zamanında yapar. Evet, saliha kadın başkasına hayırlı ve meşru işlerinde kocasına yardımcı olur. Yani her zaman hayır üretir ama saliha kadın kocasına meşru işlerinde, dinen günah olmayan işlerinde yardımcı olur. Saliha kadın aile sırlarını kimseye ifşa etmez. Aile sırlarını kimseyle paylaşmaz. Saliha kadın kocasının sevinciyle sevinir, kederiyle kederlenir. Adeta iki bedende tek bir yürek olur. Saliha kadın Allah'ın belirlediği mahremiyet sınırlarına titizlikle riayet eder. Saliha kadın kocasının davranışlarına son derece dikkat eder. Şayet kocasının bir hususta kızdığını fark ederse meseleyi münakaşa raddesine vardırmadan alttan alarak sükunet, suhulet ve mülayemetle tatlıya bağlamaya çalışır. Şimdi bu saliha kadınla alakalı Saliha Ayverdi'nin kitabından bir hatıra paylaşmak isterim. O der ki, benim kızlığım, genç kızlığım zamanında diyor, çevremde gördüğüm teyzelerimiz veya nenelerimiz şöyle anlatırlardı diyor. Eğer kocalarımız bize kızarlarsa, söylenmeye başlarlarsa biz zaten sürekli abdestli dururduk. Onlar bize kızıp bağırmaya başlayınca biz hemen seccadeyi yazardık. Nafile namazda olsa namaz kılardık. Biz namaz kılınca zaten kocalarımız bize bağırıp çağıramazlardı. Dolayısıyla onların o öfkesi de bir süre sonra geçerdi. Aile içerisinde huzursuzluk kalmazdı diyor. Evet, saliha kadın bu tür ince meseleleri çok güzel, dikkatli bir şekilde yerine getirir. Evet, saliha kadın dünyanın fitnelerine ve şeytanın hilelerine karşı dikkatlidir. Bundan dolayı saliha kadın değerli kardeşlerim gündemi takip eder. Yani gündeme uzak durmaz.
Saliha kadın Allah'ın kitabını, peygamberinin sünnetini ve büyük zatların yaşantısını kendisine rehber edinir. Bu anlamda zaten hem Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okur, hem Peygamber Efendimiz'i aleyhisselamı örnek almak maksadıyla okur, hem de büyük zatların o Kur'an ve sünnetten yaptıkları çıkarımları kendi hayatına uygulamaya çalışır. Saliha kadın israf, aşırılık ve kibire kaçmaksızın giyimine özen gösterir. Saliha kadın israf etmez. Çünkü israf haramdır. Aşırılık yapmaz giyimde. Çünkü çok yüksek meblağlarla alınan kıyafetleri giymek nedir? Dinimizce uygun değildir. Bunun adına Kur'an-ı Kerim mübezzirlik diyor. Yani o da Allah'ın yasakladığı davranışlardan birisidir. Peki bunları yapmayacak saliha kadın nasıl giyinecek? Güzel giyinecek ama ölçülü olacak. Çok pahalı kıyafetler değil, temiz ve kocasına güzel görünüyor kıyafetiyle evin içinde dolaşacak. Evet, saliha kadın kardeş ve arkadaşlarıyla ilişkilerini Allah rızası esasına dayandırır. Saliha kadın güzel ahlaklıdır. Saliha kadın hile yapmaz, aldatmaz, ihanet etmez, yalancı şahitlikte bulunmaz. Saliha kadın kendisini ilgilendirmeyen işlere karışmaz, insanların mahrem meselelerini araştırmaz. Saliha kadın gösterişten uzaktır. Saliha kadın gıybet ve kovuculuk yapmaz. Şimdi günümüzde herhalde, bilmiyorum diğer kültürler nasıldır da Türkiye'deki şu anki yaşanan kültürden bahsediyorum. Kadınlar bir araya geliyor ve dedikodu saatimiz diyor. Adına da dedikodu saatimiz diye adlandırıyorlar. Tabii saliha kadın bunlardan, yani dünyanın bir ucuyla diğer ucu arası kadar uzaktır. Yani böyle bir şey bizim nasıl kültürümüz olabilir? Allahü Teala'nın yasakladığı, yani gıybet, dedikodu dediğimiz bu davranışı nasıl böyle bizim dedikodu saatimiz işte filan saattir'e evrilmiş bu kültür? Tabii ki sorgulamak gerekir ama saliha kadın bunlardan uzaktır. Saliha kadın yaptığı iyilikleri başa kakmaz. Tabii bu mesele sadece kadınla sınırlı değil, yani erkeklerle, bu insanla alakalı bir sorun. İnsan eğer doğru eğitim almazsa yaptığı iyiliğin her zaman iyilik yaptığı insandan karşılığını görmek ister. Ama doğru bir eğitim alırsa, din eğitimi alırsa bu kez şunu görür. Hamdolsun Rabbime bana iyilik yapma imkanı sundu Rabbim diyerekten o karşıdaki insanın Cenab-ı Hakk'ın bize yaptığı iyilikte kullandığı bir insan olarak düşünür. Dolayısıyla böyle bir beklenti içerisine girmez. Evet, saliha kadın demek ki dindeki bu derin manaları anlayabilen kadın demek. Evet, saliha kadın yapmacık söz ve davranışlardan kaçınır. Saliha kadın yapılan iyiliğe değer verir ve teşekkür eder. Bu da belki toplumumuzun çok aksattığı güzel davranışlardan birisi değerli kardeşlerim. İyiliğe değer vermek ve yapılan iyiliği teşekkürle karşılamak sanki karşımızdaki insanın hani bunu zaten yapmak zorunda, neden teşekkür edeyim noktasına getiriyor. Bilmiyorum, ben son yıllarda belki en azından son 10 yıldır marketten bir alışveriş de yapsam kasadaki görevli kimse, kim hiç fark etmez, teşekkür ederim, elinize sağlık diyerekten mutlaka o teşekkürü bildiririm. Çünkü şunu bilemem. O insana teşekkür ettiğimde o insanın duygusu şu olabilir. Bak, bir insan da benim farkıma vardı. Benim buradaki hizmetimi takdir etti diye onun mutlu olmasına sebep olabilirim. Belki onun o mutluluk bir başkasına onun iyi davranmasına vesile olabilir. Yani arka planda neler olur biter onu bilemem. Ama bana düşen, yani bir Müslümana düşen nedir? İyilik gördüğümüz zaman bunu teşekkürle veya iyiliğe memnun olduğumuzu ifade eden cümlelerle belirtmemiz gerekiyor. Hani hadis-i şerifte de ifade ediliyor ya, Peygamberimiz Aleyhisselam'a birisi geliyor. Ya Resulallah, ben filancayı seviyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam ona sevdiğini söyledin mi? Hayır diyor. Peygamberimiz git söyle diyor. Neden? Yani bu teşekkür, takdir duygusu karşıdaki insanı mutlu eder. Onun mutluluğu da bir başkasının mutluluğuna vesile olabilir. Dolayısıyla salih kadın ne yapar? Saliha kadın iyiliğe değer verir ve iyiliğe teşekkür eder. Özellikle bu teşekkürü öncelikle kocası hak eder ama bu çocuklarıyla olan münasebetlerinde de geçerli. Saliha kadın örf ve adetlerini İslami ölçülere göre uygun yapar. Şimdi saliha kadın dediğimizde o zaman örf ve İslam örf ve adetini bilmesi neyle alakalı? Alacağı eğitimle alakalı değil mi? Demek ki saliha kadın, yani sadece abdest alıp namaz kılmasıyla insan saliha olmuyor. Bilgi donanımı ve o bilgi donanımını içselleştirmekle oluyor. Evet, saliha kadın dini ve ilmi alanda bilgilidir. Faydasına ve zararına olan şeyleri öğrenir ve ona göre hareket eder.
Şimdi saliha kadının hani bunu bilebilmesi, insanın doğruyu bilmesi bir o kadar yanlışı da bilmesine bağlı. Yanlışı da bilecek ve bu arada neye göre hareket edeceğini de kendi iradesiyle karar verecek. Yani aslında burada bilinçli bir kadından bahsediyoruz. Saliha kadın bilinçli bir kadındır bu anlamda. Saliha kadın hayalı kadındır. Saliha kadın vefalıdır. Saliha kadın öğrenen, öğreten, bilinçli ve faydalı şeyler okuyan kadındır. Yani saliha kadın için boş vakit diye bir kavram asla olmaz. O sürekli öğrenen, öğreten ve bunu çocuklarına da aktaran kişidir. Yani saliha kadın evini ne yapar? Okul haline getirir, medrese haline getirir. Saliha kadın her anı dolu olandır. İslami ve hizmet faaliyetleri yoğundur. Evet, saliha kadın ilim sahibidir. Dinini yaşayacak kadar din ilmini, hayatını izzetli bir şekilde yaşayacak kadar da beşeri ilim sahibidir. Cehaleti asla kabullenmez, beşikten mezara kadar ilim peşinde koşar. Ve son olarak şunu ifade edeyim. Saliha kadın dengeli kadındır. Onun ibadeti işini, işi ibadetini asla etkilemez. İbadetinde ciddi ve yoğun olduğu gibi günlük maişetinde de ciddi ve yoğundur. Namaz kıldığı için işini aksatmaz, işi olduğu için namazı savsaklamaz. Yani bu anlamda dengeli birisidir. Şimdi değerli kardeşlerim, geçelim dersimizin başında okuduğumuz Nisa suresinin 34. ayetindeki saliha kadınlar kocalarına karşı içten davranırlar. Şimdi oradaki saliha kadınlar kimlermiş? O kocalarına içten davranan kadınlar bu sıfatları üzerinde taşıyanlar. Dolayısıyla hani Kur'an-ı Kerim'deki mealden okuyacağımız saliha kadınlar şöyledir ifadesi, evet kısacık bir cümle ama onunla ne kastediyor Kur'an-ı Kerim? Bakın sadece saliha kadın kısmı şu dersteki paylaştığım bilgilerle ancak ifade edilebiliyor. Değerli kardeşlerim, şimdi bu kadar madde olarak saydığımız saliha kadınlarla alakalı sıfatları herhangi bir bacımız duydu. Hemen hemen ilk aklına şöyle gelebilir. Ya ben bu kadar sayılan şeyleri üzerime nasıl taşıyayım? Bunlar ancak bir peygamberde olur veya Hazreti Meryem'de olur. Yani benim gibi bir insan bunları asla üzerinde taşıyamaz gibi menfi düşüncelere sahip olabiliriz.
Evet, bu insan olarak baktığımızda doğal bir şey. Ama şunu bilelim değerli kardeşlerim. İslam'da terakki esastır. Yani ne demek? İnsanın sürekli yükselmesi esastır. Yani iki günü birbirine eşit olan ziyandadır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bizim bugünümüz dünden daha iyi olacak. Daha geniş bir anlayışa sahipsek bugün düne göre, evet biz bu hadis-i şerifteki müminlik sıfatımızı ne yapmış oluyoruz? Gerçekleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bacılarımız buradaki saliha kadın sıfatlarını dinlerken asla yese düşmemeli, ümitsiz olmamalı. Yani diyeceğiz ki ben bu maddelerden işte her birini bir gün yapabilsem bu ne yapar? 2 ayda ben bu maddelerin tamamını hayatıma geçirebilirim. Veya işte buradaki bahsedilenlerin bir kısmı belki uzun soluklu bir çalışmayı gerektiriyor. Evet, ben bunun startını bugün verebilirim ama görünen dağın uzağı olmaz demiş atalarımız. Dolayısıyla bugün start verilirse inşallah 3 yılda 5 yılda ben bu sıfatlara sahip olurum. Çünkü Rabbim Kur'an-ı Kerim'de saliha kadınları övüyor. Şimdi Rabbimin övdüğü bir insan elbette ki bir çaba, bir gayret içerisindedir. Rabbimin razı olduğu alanda koşuyor demektir. Dolayısıyla bu koşuya ben varım diyen saliha kadın, değerli kardeşlerim, hepsini bir anda yapma gayretinde olursa gözünde büyür, zaten hiçbirisini yapamaz. Çünkü o bıkkınlık verir. Ama biz bunu dediğim gibi iki günü eşit olan zarardadır hadis-i şerifi mucibince yavaş yavaş çalışa çalışa her gün üzerine bir tuğla koya koya biz bunu gerçekleştirebiliriz. Yeter ki niyetimiz ayetteki o Rabbimin övdüğü saliha kadın olmak niyetimiz, gayretimiz olsun. Evet, dersimizin sonuna geldik. İnşallah bir başka derste buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.